Bugün biraz yeni bir proje üzerine konuşacağız. Afra Saraçoğlu ve Kenan İmirzalıoğlu'nun yer aldığı Abi dizisi. Daha dizinin çekimleri başlamadan bile gündemde konuşuluyor. Bence bu projeye dair ilk dikkat çeken şey, isimlerin uyumu ve dizinin olası hikaye yapısı. Şimdi, tahminlerimizi yapalım ve biraz da muhabbet edelim. Dizinin adı Abi. Bu isim zaten bize karakterler arasındaki güçlü bir bağın ipucunu veriyor. Muhtemelen Kenan İmirzalıoğlu abilik konseptiyle ön planda olacak ve Afra da onun hayatına giren, hikayeyi etkileyen bir karakteri canlandıracak. Burada bir aile, bir dostluk ya da güç ilişkileri teması olabilir. Ben şahsen Afra'nın karakterinin güçlü ve kararlı bir kadın olacağını düşünüyorum. Çünkü Afra artık genç ama olgun bir performans sergileyebilecek seviyede. Sadece bu değil, dizinin dram ve aksiyon elementlerini de taşıması muhtemel. Kenan İmirzalıoğlu'nun ekran enerjisi zaten sert karakterleri kaldırıyor. Afra ile yan yana geldiğinde hem izleyici hem de sosyal medya çok farklı tepkiler verebilir. Bence senaryoda sürpriz olaylar, beklenmedik çatışmalar ve duygusal patlamalar göreceğiz. Afra ve Kenan'ın aynı sahnede nasıl bir kimya yaratacağını düşünmek bile heyecan verici. Kenan abilik rolünü çok doğal bir şekilde taşıyacak gibi görünüyor. Afra ise onun yanında ışığını yitirmeden, hatta belki onu dengeleyerek farklı bir enerji katabilir. İzleyici burada sadece hikayeyi değil, karakterlerin etkileşimini de merak edecek. Bence Afra'nın karakteri Kenan'a meydan okuyan, kendi kararlarını veren ve hikayeyi aktif şekilde etkileyen biri olabilir. Bu tür bir rol, Afra'nın kariyerinde farklı bir boyut yaratacak ve onu daha güçlü bir oyuncu olarak ön plana çıkaracak. Şimdiden sosyal medyada Abi dizisiyle ilgili paylaşımlar dönmeye başladı. İnsanlar, Afra ve Kenan'ın sahnelerini merak ediyor, dizideki olası aşk ve çatışma hikayelerini tartışıyor. Bence bu dizi hem genç hem olgun izleyiciyi ekrana çekecek bir proje. Afra'nın bugüne kadar oynadığı rollerin aksine, bu dizide biraz daha sert ve bağımsız bir karakteri izleyebiliriz. Ayrıca hayranlar Afra'nın ve Kenan'ın performanslarını karşılaştıracak, kim daha çok dikkat çekiyor gibi yorumlar yapacaklar. Ben buna oldukça hazırım, çünkü iki güçlü oyuncunun aynı projede buluşması çok ilgi çekici. Abi dizisinde neler görebileceğimizi tahmin etmek gerçekten heyecan verici. Bence dizide hem dramatik hem aksiyon sahneleri olacak. Kenan İmirzalıoğlu'nun karakteri büyük ihtimalle aile veya iş çevresinde güçlü bir figür olacak, Afra'nın karakteri ise onun hayatına bir denge unsuru olarak girecek. Burada bazı sahnelerde çatışma, bazı sahnelerde yakınlaşma görebiliriz. Mesela ilk bölümlerde karakterlerin birbirini tanıma süreçleri olabilir ve bu süreçte karşılıklı tartışmalar, fikir çatışmaları yaşanabilir. Afra'nın karakterinin Kenan'a meydan okuyacak kadar güçlü olmasını bekliyorum. Bu, izleyici için çok keyifli olacak çünkü sadece Kenan'ın enerjisi değil, Afra'nın dinamizmi de sahnelerde hissedilecek. Hatta bazı sahnelerde Afra, Kenan'ı durduracak ya da ona kendi kararlarını kabul ettirecek kadar etkili olabilir. Bu da diziyi sıradan bir hikaye olmaktan çıkaracak ve izleyiciye güçlü bir karakter çatışması sunacak. Bence dizide romantik bir alt hikaye de olacak.
Afra ve Kenan'ın karakterleri arasında doğrudan bir aşk hikayesi olmayabilir. Ama bazı duygusal bağlar, güven testleri ve belki de fedakarlık sahneleri izleyiciye aktarılacak. Bu sahneler hem Afra'nın oyunculuk yeteneğini öne çıkaracak hem de Kenan'ın ekrana kattığı ağır ve karizmatik havayı dengeleyecek. Ayrıca dramatik sahnelerde Afra'nın gözyaşı veya güçlü duruş sahnelerini görebiliriz. Bu, onun kariyerinde farklı bir derinlik kazandıracak. Çünkü izleyici artık Afra'yı sadece genç, romantik bir kadın olarak değil, aynı zamanda güçlü ve bağımsız bir figür olarak da görecek. Şimdiden sosyal medyada Abi dizisinin sahneleri ve Afra ile Kenan'ın birlikte görüntüleri konuşuluyor. Hayranlar, özellikle Afra'nın karakterinin nasıl bir kişilik taşıyacağını tartışıyor. Bazıları onu daha sert bir rolde görmek isterken, bazıları duygusal yanını öne çıkarmasını bekliyor. Ama bence Afra, iki dünyanın en iyisini bir araya getirecek bir karakterle çıkacak karşımıza. Kenan ve Afra'nın kimyası ise dizinin en merak edilen noktası olacak. İzleyiciler, sahnelerdeki gerilimi, çatışmaları ve duygusal bağları tartışacak. Bu da dizinin izlenmesini daha heyecanlı hale getirecek ve sosyal medyada projeyi sürekli gündemde tutacak. Şimdi şöyle bir toparlamak gerekirse, Abi dizisi aslında sadece bir televizyon projesi değil, aynı zamanda iki farklı jenerasyonu bir araya getiren özel bir buluşma gibi duruyor. Bir tarafta yılların tecrübesiyle Kenan İmirzalıoğlu, diğer tarafta yeni neslin parlayan yıldızı Afra Saraçoğlu. Bu iki ismin aynı projede buluşması, sektörde uzun zamandır görmediğimiz kadar büyük bir heyecan yarattı. Tabii şunu da söylemek lazım. Bu dizi, hem hikaye açısından hem de oyunculuk açısından büyük riskler barındırıyor. Çünkü beklenti çok yüksek. İzleyici şimdiden kusursuz bir iş bekliyor. Eğer hikaye güçlü çıkarsa, gerçekten sezonun en iddialı işlerinden biri olabilir. Ama hikaye zayıf kalırsa, bu iki dev ismin bir araya gelmesi bile yeterli olmayabilir. O yüzden proje ekibinin omzundaki yük bayağı ağır. Bir de işin seyirci tarafına bakalım. İnsanlar ekran başına geçtiğinde, aslında hikayede kendinden bir şeyler görmek istiyor. Aile bağları, dostluk, fedakarlık, biraz da aşk ve gerilim. Abi dizisinin bu unsurları nasıl harmanlayacağı, işin kaderini belirleyecek. Benim tahminim, Afra burada biraz daha bağımsız, güçlü ve modern bir karakterle karşımıza çıkacak. Kenan'ın karakteri ise daha geleneksel, daha korumacı bir figür olacak. İşte bu iki uç noktadaki karakterlerin bir araya gelmesi, izleyiciye hem çatışma hem de eğlence sunacak. Sonuç olarak, Abi dizisi şu an sadece bir proje ama şimdiden herkesin dilinde. Afra'nın kariyerinde yeni bir dönüm noktası olabilir. Kenan için de uzun zamandır beklenen o geri dönüş projesi olabilir. İkisi için de büyük bir sınav diyebiliriz aslında. Abi dizisinin en çok merak edilen taraflarından biri de, acaba bu proje uzun soluklu bir iş mi olacak yoksa birkaç bölümden sonra sönüp gidecek bir iş mi?
Çünkü günümüzde televizyon dizileri artık eskisi kadar garantici değil. İzleyici ilk bölümde beğenmezse, ikinci bölümde şans bile vermiyor. Bu yüzden ilk bölüm çok kritik. Afra'nın son dönemdeki yükselişini düşününce, onun bu projeye katılması bile diziye baştan bir değer katıyor. Çünkü sosyal medyada genç kitlenin çok güçlü bir desteği var. Afra'nın fanları sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da aktif. Bu, reyting dışında uluslararası platformlarda da dizinin konuşulmasını sağlayabilir. Kenan İmirzalıoğlu tarafında ise durum biraz farklı. Onun kemik bir izleyici kitlesi var ama bu kitle, dizinin hikayesinin sağlam olmasına çok dikkat eder. Eğer hikaye inandırıcı olmazsa, Kenan'ı böyle bir projede görmek istemezdik diyenler çıkabilir. İşte tam da burada ikilinin uyumu belirleyici olacak. Bir de tahmin yürütmek gerekirse, dizinin biraz dramatik bir yapısı olacak gibi. Yani izlerken hem gözlerimiz dolacak hem de karakterlerin güçlü duruşundan etkileneceğiz. Afra'nın duygusal sahnelerde ne kadar etkileyici olabildiğini zaten biliyoruz. Kenan da otoriter rollerde çok başarılı. İkisini yan yana hayal ettiğimizde, aslında ortaya duygusal ama aynı zamanda güçlü bir hikaye çıkacak gibi görünüyor. Bence bu dizi sadece reyting odaklı bir iş olmayacak, aynı zamanda sektörde de çok konuşulacak. Çünkü iki farklı jenerasyonu buluşturmak kolay değil. Bu yüzden hem riskli hem de heyecan verici bir proje. Şimdi şöyle düşünelim. Abi dizisinde Kenan İmirzalıoğlu muhtemelen daha olgun, hayatın yükünü sırtlamış, güçlü ama içinde bir kırgınlık taşıyan bir karakteri canlandıracak. Afra Saraçoğlu ise tam tersi, genç, hayata umutla bakan ama kendi içinde de büyük yaraları olan birini oynayabilir. İşte bu iki farklı dünyanın bir araya gelmesi zaten dizinin temel çatışmasını oluşturacak gibi duruyor. Afra'nın daha önceki rollerinde gözlemlediğimiz şey şu: dram sahnelerinde gözyaşı döktüğünde seyirci kendini tutamıyor. Çok gerçekçi bir duygu aktarımı var. Kenan'ın ise sahneye girdiği anda yarattığı bir ağırlık ve güven hissi var. Bu ikisini yan yana getirdiğinde, ekranın başındaki seyirci ister istemez içine çekilecek. Tabii dizinin gidişatı da çok önemli. Eğer hikaye sürekli klişelere yaslanırsa, yani zengin kız fakir oğlan tarzında bilindik kalıplar olursa, o zaman bu kadar güçlü oyuncuların yan yana gelmesinin de bir anlamı kalmaz. Ama yapımcıların bu riski göze almayacağını, daha özgün bir şey ortaya koyacaklarını tahmin ediyorum. Bir de işin sosyal medya tarafı var. Şimdiden dizinin adı geçtikçe Twitter'da, Instagram'da yüzlerce yorum yapılıyor. Afra ve Kenan'ın yan yana fotoğrafları bile çok konuşuldu. Bu aslında dizinin yayına başlamadan önce bile bir etki alanı oluşturduğunu gösteriyor. Günümüzde dizi başarısının reyting kadar sosyal medyadan da beslendiğini düşünürsek, bu durum yapımcıların işine yarayacaktır. Özellikle genç kitle Afra'nın paylaşımlarını sürekli gündeme taşıyor. Kenan'ın ise daha ağırbaşlı bir imajı var ama onun da hayran kitlesi yıllardır sadık. İki taraf birleştiğinde aslında hem genç hem de olgun bir kitleyi ekran başına çekebilecek bir potansiyel var. Bu da dizinin uzun vadede avantajına olabilir.
Bence Abi dizisi aslında sadece bir televizyon projesi değil, aynı zamanda farklı kuşaklardan iki büyük oyuncunun buluşma noktası. Afra Saraçoğlu, gençliğin enerjisini, tazeliğini ve yeni neslin sesini temsil ediyor. Kenan İmirzalıoğlu ise yılların verdiği deneyimi, oturmuş bir oyunculuk tarzını ve daha olgun bir bakış açısını ekrana taşıyor. Bu iki farklı dünyanın aynı sahnede kesişmesi, izleyiciye hem duygusal bir bağ kurma hem de yeni bir hikaye deneyimleme fırsatı verecek gibi görünüyor. Tabii ki bütün mesele, senaryonun onları nasıl yönlendireceğinde. Eğer karakterler güçlü, hikaye sağlam ve sürükleyici olursa, bu ikili Türk dizi tarihine damga vurabilecek bir iş çıkarabilir. Yok eğer senaryo yüzeysel kalırsa, o zaman sadece isimlerin yan yana gelmesiyle yetinmek zorunda kalırız. Ama şu anki beklentiler gerçekten yüksek ve ben izleyicinin bu projeden çok şey beklediğini düşünüyorum. Sonuç olarak, Abi dizisi yeni sezonda izleyiciyi fazlasıyla konuşturacak gibi. Afra ve Kenan'ın uyumu, sosyal medyada şimdiden büyük ilgi topluyor. Belki de bu yapım, hem genç izleyiciyi hem de yıllardır televizyon başında Kenan'ı takip eden kitleyi bir araya getirecek köprü olacak. Bize de heyecanla beklemek kalıyor.